Fahri Irmak ve Hayri Candağ'ın sunduğu Haşere Kontrol başlıyor.
Adam olacak çocuk bokundan belli olur. 14. bölümümüz başlıyor.
Hayri, sana her zamanki olduğu gibi yine bir soruyla başlayacağız.
Her zamanki olduğu gibi cidden sen galiba bir gün sen soru soramazsan seni sikiyorlar kanka.
Kanka nasıl başlayabilirim ki ya? <laughs>
<laughs> Yani ne bileyim hani bir muhabbet üzerinden başlayabilirsin, sürekli soru sormana gerek yok, anladın mı?
Ya tamam abi. Bak şey oldu.
Var mısın yok musun programı değil ya da kim milyoner olmak ister değil zaten.
Sezon finali yaptık.
Evet.
Büyük ilgi gördü. <laughs>
Büyük ilgi gördü yani, niye çekmiyorsunuz deyip de kendini paralayan mı dersin?
Çok çok. Ya şeyi hatırlıyorsun, hayran buluşmasını.
Evet.
İlle başlayın başlayın.
Evet.
Ama
Testo Taylan muhabbetine dönmüştü bir yerden sonra. Çünkü çok sessizleştik. İki kişiydik ya.
ben şeye inanıyorum bu arada.
<laughs>
Testo Taylan bize ev ziyareti yapabilir kanka.
Yapabilir bence.
Hani böyle ücra köşelerdeki adamlara yapıyor ya.
Evet evet.
Kesin bize bir ev ziyareti gibi bir şey yapar yani.
Ya belki bize bir stüdyo ayarlar ama biz yine buraya geliriz.
Abi burası cidden çok başka ya.
Burası başka abi.
Burası başka. Mesela bak. Yani başladık, karga direkt hani.
Başlar başlamaz geliyor ya.
Direkt arkada bir şey inşaatçıları başladı.
O ya kanka o zaten hiç bitmiyor. Böyle biz 4. bölümde falan başladık. İnşaat başlamıştı. İşte 18. bölüme gideceğiz. Muhtemelen yine devam edecek yani.
Gözümüzün önünde büyüyorlar kanka ya.
Ah be.
Kanka bugünkü sorumuz, uyuyorsun.
Evet.
Biri seni arıyor. Özellikle bu babalar için çok büyük bir şey yani.
Evet.
Baban arıyor. Uyandığında sanki uyumuyormuş gibi.
<laughs> Değil mi?
Hani sesini değiştirmeye çalışıyorsun ya.
<laughs> Bir asker edasıyla hani sanki orada nöbet tutuyorsun.
<laughs> Evet evet.
Hiçbir şekilde uyuman göz edilemez yani.
Ya sanki baban şey diyecek sana. Niye uyuyorsun? Ben seni dikmedim mi oraya?
<laughs> Şey böyle salyanı falan siliyorsun ama şey diyorsun, ya baba uyumuyorum ya falan yapıyorsun böyle.
Ben sana uyuma demedim mi? Yok uyumuyorum ya. Niye abi?
Ama hani horul horul uyuyordun 5 dakika önce, anladın mı? Böyle mehter marşı uyandırdı seni. Hani zoraki olarak uyanıyorsun zaten.
Onun sebebi ne olabilir? Hani şey mi acaba? Babam uyandı, ben geç uyandım. Hani ve geç uyanmak.
Bir mahcubiyet oluşuyor mu diyorsun?
Evet evet. Ben mesela şunu da anlamıyorum. Niye erken uyanmaya çalışıyoruz?
Mesela hiçbir işin yok o gün.
Evet.
Niye erken uyanmak daha iyi hissettiriyor öyle bir muhabbet var.
Ya kanka şöyle bir şey oluyor. Ben mesela saat 7'de uyandığımda gün bana sanki anasını satayım böyle bir gün 5 günmüş gibi geliyor. Çünkü çok uzun sürüyor o saat aralığı. Hani sabahtan akşama kadar.
Evet.
Anladın mı? 7'de uyandığında diyelim ki 10'da uyuyorsun. Kaç saatin var? <laughs> Hesaplayamadım. Kaç saatin var oğlum?
Kaçta uyuyordun kanka?
<laughs> 10'da uyuyorum.
Akşam 10'da.
Evet.
Akşam 10'da uyuyup sabah 7'de.
15 saat. 17 mi? <laughs> Kaç saat oluyor oğlum?
Kanka 12'yi geçmiyor da.
12 geçiyor.
Hayır 9 saat falan oluyor.
Sabah 7'de uyanıyorsun kanka. Sabah 7'de akşam 10'da uyuyorsun.
Akşam 10'da uyumuyor musun? Sayalım. 10, 11, 12.
Tamam. 12 saat sonra akşam 7 oluyor zaten.
Hayır abi. Akşam 10'da uyuyorsun.
Tamam. Sabah 7'de uyanıyorsun.
Tamam.
Sabah 7'de uyandın. İşte 12 saat geçti, akşam 7 oldu.
Abi akşam 7 ne alaka?
Oğlum akşam 10'da uyuyacaksın, bir dur ya, üstüne ekleyerek bakkal hesabı yapıyorum, anladın mı?
Aa ben şunu diyorsun sandım. Ben şeyi düşünüyorum. Sen kaç saat uyuyorsun? Ben onu hesaplıyorum.
Yani kaç saat uyanıksın?
Aa tamam o zaman o başka.
Ben uyuyorsun mu dedim.
7, 7 o zaman evet.
O zaman benim hatam, pardon.
15 saat.
Evet.
15 saat uyumadan bir gün geçiriyorsun yani.
Yani 15 saat boyunca uyanıksın. Ben normalde mesela saat 10'da uyuyorum. O 3 saat bile, pardon işte o 10'da uyanıp saat 1'de uyuduğunu düşün. Yine aynı zaman aralığı ama gün bitmediği için,
Yine aynı. Ya aslında gün yine bitmiyor ki senin için.
gün benim için bitmiyor da gece oluyor ya kanka. Gece olunca yatağa falan yatıyorsun işte, ne bileyim. <laughs> Yani o zaman bitmiş oluyor.
<laughs> Ya bitmiş mi oluyor abi? Devam ediyor yani. Ya bence bu çok saçma bir muhabbet.
Ya günün daha çok uzuyor işte. Sana nasıl açıklayabilirim ki bu durumu?
Yani mesela sabah 7'de uyandın. Hiçbir işin yok.
Tamam.
Ne yaparsın? O gün hiçbir işin yok ama.
Sabah 7'de uyandım. İşte babamı ararım. Ne oldu senden önce uyandım ama falan diye.
Ama baban da şey yapıyor değil mi? Uyuduğunu belli etmemeye çalışıyor.
Evet.
<laughs> Roller değişiyor bu sefer.
Yok oğlum ne uyuması ya.
<laughs>
Ben 5'ten beri uyanığım ya.
5'ten beri.
He işte o ya o muhabbet de şeydir ya. Dün hiç uyumadım falan.
Evet fazla abartma. Bunu konuşmuştuk.
Çok abartıyorlar ya. Evet konuşmuştuk yani.
Bunu geçen gün ben yine yaptım bu arada. Şöyle oldu, ben akşam üzeri 2-3 saat falan kestirdim. 2-3 saat de nasıl kestirdim ama. Yani fena bir uyudum. Gece hiç uykum gelmedi.
Evet.
Uyumadım. Sabahına işte okula falan geldim. Ardından arkadaşlara geçtik. Ve metroda sürekli şunu diyordum. Beyler ben gece hiç uyumadım.
Ya mesela
Sabah da kahvaltı yapmadım falan, tamam. Bunu övünüyordum yani.
ya komadaki bir insanı düşün. Beyler ben 10 sene uyudum ya.
10 sene uyudum.
Bir uyumuşum. Bak <laughs> içim geçmiş yani, anladın mı?
Hayır bak bunun tersi de var.
Eshab-ı Keyf hikaye yani.
Hesabı.
10 sene uyudum. Bir şey de yemedim. Yaşıyorum bana. Gözümü bir açtım.
Bak o çok garip değil mi ya? Ya 10 sene <laughs> Ama bir ölmüş falan.
Babam ölmüş falan. Ama nasıl öldü?
Abi 10 sene uyumak. Yani düşün 10 sene şu an mesela başladın. 10 sene sonra bir uyandın.
<laughs> Şimdi mi başlıyorum?
2034. Ya şimdi yok öğleden sonra
<laughs> Bankın üstünde değil mi? Hayır, podcast'i çekiyoruz. Podcast 10 sene boyunca devam ediyor ama ben uyuyorum sadece.
<laughs> uyuyorum böyle.
<laughs> Bir uyanıyorum, kaydı durduruyorum, podcast'i yüklüyoruz.
Kaydı kimse durdurmamış falan.
Bir 10 yılda o sürer. Yüklemesi, render'ı falan.
Şeyi çok zor olur. 10 yıl sonra adapte olmak.
Değil mi?
Acayip zor olur yani.
Ya mesela
Acaba uyandığında hani az da olsa bir hafıza kaybı yaşarsın herhalde. 10 yıl çünkü hiçbir şey yapmadan durmuşsun, anladın mı? İlla ki bir hafıza kaybı bir şey yaşarsın yani.
ya bir düşünsene kanka, mesela biz az önce işte ayıptır söylemesi bir tavuk pilav yedik.
Evet.
Çok da ayıp değil artık yani, bir işte öğrenci yemeği denebilir.
Aynen.
Mesela bir giriyorsun komaya, anladın mı? İşte uyanıyorsun, baba ben en son tavuk pilav yemiştim diyorsun mesela.
Evet.
Ama 10 yıl önceki tavuk pilav.
Ve artık tavuk pilav 3D printten falan çıkarılıyor.
Mesela. Ha. Şaşırırsın ya bir bakınca.
Ha ben dün şey duymuştum bu arada. 3 boyutlu yazıcıdan yapay et üretiliyormuş. Doğru mu bu? Biliyor musun yani?
<laughs> Niye kanka?
Bilmiyorum kanka yani öyle bir şey duydum sadece.
Yapay et.
Yapay et üretiliyormuş.
Peki
Bunu bana gıda mühendisi bir arkadaşım söyledi.
yapay ette biraz daha çığır açtılar diyelim. Hücre muhabbetini falan da çözdüler. Sence 3D printer'dan escort piyasası oluşur mu?
Evet.
3D printer'dan escort yapıyorsun mesela.
Kanka oluşmazsa zaten <laughs> yani
Şey mesela meme paketi diye bir şey var, anladın mı?
meme falan. Espri mi veriyorsun?
Hayır hayır. Ne diyorsun oğlum ya?
O kadar temizdim ki kanka memeyi meme olarak
<laughs> Hayır ben mal oldum şu an, biliyor musun? Yani ne diyor bu diyorum.
çok temiz bir çocuğum kanka.
Aynen. Ya, hem temizsin hem de biyoloji bilgin sıfır yani. Lisede falan da görememişsin, anladın mı?
Evet. Ya, aynen. <laughs> Full sosyal medyada takılmaca, anladın mı?
10 saniyelik videolarla memenin ne olduğunu çözmeye çalışıyor. Ya mesela bak onlara çok kuruluyorum biliyor musun? Ya geçen böyle işte konuşuyoruz. Bir konu hakkında konuşuyoruz, tarih konusunda.
Evet.
Ya kanka diyor şöyle şöyle bilgi varmış, doğru mu diyor. Nereden duydun dedim. Instagram'dan dedi. Ya adam sana 30 saniyede bir şey satmaya çalışıyor ve gelip doğruluğunu bir öğrencide sorgulamaya çalışıyor. Oğlum yazsana Google'a.
Ve yani sosyoloji öğrencisi. Hani hiçbir alakası olmayan.
Ne? Yok, tarihle alakası var.
Ha, tarihse okey. Sen tarih mi dedin bu arada? Onu duymadım.
Ya bir bilgi ortaya atıyor işte. Bir konu konuşuyorsun, anladın mı?
Ha okey. Şimdi sen dedin ya işte Instagram'da gördü falan fistan. 30 saniye. Ben YouTube'da şöyle videolar görüyorum mesela.
10 dakikada gitar çalmayı öğren. Mesela ve bir bakıyorum kanka 500 bin 600 bin izlenme almış bu adam.
Bu acele niye ama?
Yani değil mi yani?
<laughs> Hani <laughs> hadi çabuk hadi.
<laughs> Hani baba öğret hadi gruba yetişeceğim.
Yani neyin hırsında?
<laughs> 10 dakika sonra konserin mi var pezevenk ya?
Ya yavaş yavaş öğren. He değil mi mesela? Level C5 falan çalmaya çalışıyor böyle.
Evet. Ve yani öyle bir clickbait ki. Yani bağırıyor ya ben clickbait'im abi. Yani 10 dakikada sana hiçbir şey öğretemeyeceğim diye bağırıyor. Niye izlersin ki bu videoyu? Yani sonuçta enstrüman çalmak yani bu spesifik bir örnek ama her konuda böyle.
Ya kanka
Şey var mesela 5 saatte TYT matematik bitir. Hayır bitirmeyeceğim ama.
bitiremeyeceksin zaten.
Yani bitiremeyeceğim ve bitirmeyeceksin aynen.
Böyle bir şey olmaz, mümkün değil yani.
Yani sadece konunun ne olduğunu üstünkörü öğrenirsin belki.
He.
O da belki.
O da belki.
Belki.
Ha, uyumuyorsan anladın mı? <laughs> Baban gelip uyandırıyorsa seni.
<laughs> Ama yani insanların hiç tahammülü yok artık. Özellikle bu şeyden sonra başladı. Reels videosu.
Evet. Ya o sosyal medyada saçma sapan bir şekilde bak o dediğim işte hani o 30 saniyede bir şey satıyor adam sana.
Evet.
Ve cidden satıyor çünkü ondan para kazanıyor. Yani gerek Instagram gerek de sen.
Aynen.
Mesela yani ben 30 saniyemi Hiko Baba'ya harcayacağıma gider YouTube'dan baba gibi 20 dakikalık Hiko Baba videosu izlerim, daha güzel olur.
Hı, aynen öyle.
Hiko Baba'yı biliyorsun oğlum. Yani adam cidden her saniye dri diyor bu arada.
Evet.
Haberin olsun yani.
Dri falan.
Dri.
Ya, direkt.
Ne?
Ve bunu gülüyorlar ya.
Kaç çay istiyorsun?
Abi ben
Dri. <laughs>
peltek işte. Dri falan.
Yani. Peki biz bir şey soracağım.
Hı.
Şok yaşar mısın, yaşamaz mısın? İlla ki yaşarsın da ne çaplı bir şok olur ya da tepkin ne olur bunu merak ediyorum.
Ha.
Hiko Baba o kadar iyi bir oyuncu ki kendisini Hiko Baba karakterine büründürmüş. Yani normalde çok böyle entelektüel bir insan, anladın mı? Diksiyonu falan çok iyi. Hatta dişlerini bozmuş sırf o role girmek için. Senin burada tepkin ne olurdu yani?
Yani bu adam yani direkt bir proje kanka hani.
Evet.
Bir proje ve başarılı olmuş bir proje.
Ve hayatını köreltiyor.
Evet.
Yani sırf bunun için.
Ama mesela yani kafa yapısı falan öyle mi? Fizyolojik olarak bahsediyorum.
Ya kafa yapısı Neandertal'e benziyor işte. Neden diyor bize diyor.
Hayır yani kafasının üstüne vura vura ezmiş mi gerçekten?
He, anladım.
Ondan <laughs> bahsediyorum.
<laughs> Ya, anladım.
Fizyolojik olarak.
Belki olabilir. Yani pres makinesine falan girmiştir 150 tonluk.
Ya büyük şok yaşarsın.
Ben mesela var ya
Hayran kitlesi artar ama.
Hiko Baba'nın bana ders vermesi için var ya yalvarırdım. Ama o hala dri diyor. <laughs> O kadar kaptırmış role kendini.
Baba tamam rolden çıkardım.
Aha.
<laughs> Mesela sana bir şey gösterecek. Aha ya falan yapıyor böyle yani.
Tamam baba çık o rolden artık falan diye.
Peki Hiko Baba'nın babası Hiko Baba ile konuşurken hani diyelim ki Hiko Baba uyuyor. İşte babası diyor ki uyuyor musun Hiko?
Evet.
Mesela Hiko <laughs> Baba ne diyecek?
Gri. <laughs> Cevap çok basit. Gri.
Kur'an <laughs> falan mı yapacak mesela yani?
<laughs> Ya o adamın öyle bir derdi yoktur ya. Harbiden.
Allah.
Ama gerçekten çok başarılı bir proje olur ya. Yani öyle çünkü herkes inanıyor artık. Yani inanmayan <laughs> kimse yok yani. Normal bir şey aslında inanmak ama.
Hiko Baba ve Mazo Baba yani aslında aynı tiyatro kulübünden falan geliyor ama tarikat gibi bir şeyler böyle.
Evet. Evet.
Kimse bilmiyor onları. Mesela işte Mazo Baba'yı bilirsin.
Evet.
Sürekli bağırır adam. Yani sürekli bağırır yani.
Ya abi çok fena bağırıyor ya.
Onu sinirlense de bağırıyor, sinirlenmese de bağırıyor.
Mazo Baba'nın arkadaşı olduğunu düşünsene kanka.
Kanka Mazo Baba'nın arkadaşı olsam muhtemelen dilini kerpetenle falan alırım yani.
Ya onun dille alakası yok işte.
Falan.
Boğazdan bağırıyor ya.
Ya evet doğru diyorsun. Boğazı
Yani şeyin bu yutağın alttan bir bıçak sallaman lazım oraya. Sesini kesmen lazım komple.
ya da tam tersi Mazo Baba'yı bir deney uğruna kurban etmen lazım.
Evet.
Mesela ona böyle çok üst düzey bir eğitim verdiğini düşün, anladın mı?
Düzelebilir mi?
Düzelemez. Ama uğraşırsın yani, deney olur.
Abi goril üzerinde işe yarıyordu mesela.
Goril kanka, gorilin bir IQ'su vardı. Bak gorilin IQ'su 89.
Evet.
Mazo Baba'nın 16. Yani <laughs> anladın mı? Yani değer yok arada.
16.30 falan.
16.30 hatta yani küsuratı sayalım.
<laughs>
Çünkü 0.30 yüzdesel olarak bir ciddi katkı sağlıyor ona yani.
Evet, çok büyük bir rakam yani. Peki en son ne zaman uyuduğunu saklamak için taklit yaptın? Veya yaptın mı?
Yaptım kanka. İşte geçen bir arkadaş aradı beni. Hayri ne yapıyorsun? Çay hazır mı dedi. Ben de ona söz vermiştim. Cidden hani o çayı saati saatine hazır olacağıma şartlamıştım kendimi.
Evet.
Bu olmazsa sanki tüm hayatım boka gidecek gibi hissediyordum, anladın mı?
Ve şey sanki hani agan artık agan değil falan.
O çay benim için namustu, evet.
<laughs> Aynen. Onu yapman lazım.
Ya bir de tabii dediğin gibi hani aga muhabbetinde sözleşmesi olmayan ama cidden sözlü bir sözleşmeye dayanan bazı sistemler var.
Mesela mangal başı.
Mangal başı olması gerekiyor.
Çok önemli bir değerdir yani.
Bak görev dağılımı önceden verilmez ama herkes bir görevi seçer agalarda.
Evet.
Bunu dikkat ettin mi?
Evet. Evet. Ve onu o şeyi mangal başı adam koordine ediyor genelde. Yani sen şunu yap, sen bunu yap.
Evet.
Ya ben evet.
Ve herkes de tamam amına koyayım. Robot gibi ya.
Ya tapıyorlar kanka.
Kanka tamam. Çünkü yemeğin kaynağı sensin.
Bak daha 2 gün önce falan mangal yaptık.
Yakabilirsin onu. Anladın mı?
Mangalı ben yaptım ve herkese ne dersem tamam diyordu. Yani arkadaşa dedim ki kanka şu arabayı biraz ileriye çek dedim. Neden demedi yani. Arabayı aldı ileri çekti. Ve ben öylesine demiştim yani hayır.
Vardır bir bildiği falan. Vardır bir bildiği.
Evet ya bildiğim yoktu dedim acaba yapacak mı? Kanka bindi arabayı öne çekti ve indi.
Kanka git götü taharetle gel falan. <laughs> Yani işte şap şap vurup geliyor. Yaptım kanka hep.
Tamam kanka. <laughs> Video çekiyorum kanıtlamak için falan böyle.
Hayır. Sen kamerayı önceden koymuşsun. Bir de ekstra olarak video çek.
Evet.
Yani sen onu <laughs> izliyorsun. Ama mesela o videoyu gördün yine aynı şaşırmış tepkiyi vermen lazım.
Evet.
Kanka niye bunu yaptın ya falan diye ama orada telefondan izliyorsun yani kameradan.
Yapmazsa da ama azarlıyorsun. Niye yapmadın lan falan.
Yapmaz. Yapmadım ben gördüm falan. Islak mendille sildin, yalan söyleme.
Şey de garip mesela. Bazen de mesela işine gelmez. Uyuyor taklidi yaparsın bu sefer de. Hiç yaptın mı?
Hiç iş yapmadım.
Ben çok yaptım kanka. Acayip yaparım.
<laughs> Yani şerefsizlik ama ya.
Ya sapık iyi yaparım anladın mı ya?
<laughs> Falan mı ya? Bir yapsana mesela şu an.
Çok iyi yaparım. <clears throat> Mesela sen beni aradın.
Uyuyormuş gibi. Evet.
Değil mi?
Çaldı telefon.
Aynen. Açtım böyle. Efendim kanka ya. Sen işte diyorsun ki ne diyorsun mesela? Bari ne yapıyorsun? Neredesin falan. Kanka uyuyakalmışım ya. Saat kaç?
Bak.
Bak.
Yalan olduğunu şöyle anlarım.
Nasıl anlarsın?
Tamam mı? Sen yeni uyanmışsan adam akıllı cümle kuramıyorsun.
Abi ya şebek gibi de ses çıkaracak değilim yani.
Bak bende şu olmuştu çünkü. Ya bak şimdi.
Türkçe biliyoruz yani.
Kız arkadaşım beni aradı sabahın vaktinde. Ben yeni uyandım. Belli ki.
Kanka ama bir şey söyleyeyim mi? Kesiyorum ama senin yeni uyanmanla benimki çok farklı.
Doğru.
Ben uyanınca direkt şarteli direkt açıyorum. Yani direkt yataktan fırlayabiliyorum. Sende o yok yani.
<laughs>
Sen sanki bir hangover tarzı. <laughs> Keşke şu taklidimi görseler diye.
Hani dünyaya yeni indirilmiş Adem gibi, anladın mı?
<laughs> Evet. Aynen ya.
<laughs> Ortam bir çarpıyorum amına koyayım.
Ya.
Yatak, yorgan, evet yastığım var. Evet uyumuşum, kabul ediyorum artık falan diye böyle.
Ama edemiyorsun da yani. Hala uyuyorum falan.
O çok korkunç oluyor ya.
Ya sen ne yaparsın mesela?
Nasıl ne yaparım?
Diyelim ki ben seni aradım ve bana uyuyorum diye yalan söylemen gerekiyor şu an.
He.
Senin istemediğin bir işi yapacağız. Atıyorum saat 8'de senin istemediğin bir işi yapacağız.
Ben telefonu açmam ve böyle hani uyumuşum yazarım ama şeyinin tam yanındaki D ile mesela, anladın mı? Hani uyumudum gibi yazarım.
Uyumu nasıl yani?
Hani
Şeyin yanında D yok ki kanka.
ya neyse işte S var ya.
Ha sen İngilizce klavye.
Ne?
Okey. Tamam.
Yani benim klavye İngilizce işte o şeyin yanındaki D'yi yazarım.
Evet.
Mesela uyumuşum değil de uyumudum. Yani cidden o yeniden uyandığımı, hani yeni uyandığımı biraz daha idrak edebilmesi için.
Evet. Evet.
Anladım yani böyle bir taktik. Yani gidip gidip açıp da belli etmem orada kendimi.
Ama o da işte yani nasıl söylesem ki? Hani fazla yalan yani yalan olduğunu belli eder ya. O bilmiyorum biraz şey gibi ya.
Kanka belli etmez bence. Bak niye etmez biliyor musun? Hani yeni uyandığında nasıl oldu? Şak diye gözünü açıyor musun mesela? Rey Mysterio gibi <laughs> mesela. Tabuttan mı uyanıyorsun böyle?
Undertaker, Undertaker.
Ya Undertaker pardon.
Ya ama düzelttiğim şeye baksana ya. Ya çok da önemli yani.
<laughs> Çok işsizsin bu arada ya.
Ama gerçekten önemli kanka. Çocukluğumuzu aldı yani.
Undertaker'ın mezar taşı
Önemliydi abi. Ya ben gerçekten şak diye uyanıyorum kanka.
gözü lap diye açıyor musun?
Acayip bir şekilde. Evet evet.
<laughs> Bir keresinde olmuştu. Seni o surumla uyandırmıştım. Cidden hani ne oluyor falan diye.
Onu hatırlamıyorum.
Yani ciddi diksiyonunla konuşuyordun yani. O çok garipti benim için.
Ben bayağı diksiyonlu konuşurum. Yani gerçekten beni arasan, ben uyusam, uyansam ve uyumuyormuş taklidi yapmama gerek yok gibi bir şey. Direkt uyanıyorum yani. Ve şöyle mesela uyandım ya, 2 saniyede yataktan çıkabilirim.
Ve bu bence bak senin çok şey bir yani bir özellik olarak düşündüğümüzde aslında yalan söylemene ya da söylememene gerek kalmıyor. Yalan söylesen de doğruyu söylüyorsun, söylemesen de doğruyu söylüyorsun. Çünkü sen uyandığında zaten direkt olarak hani normal bir haline dönebiliyorsun ya.
Evet.
Bende o yok. Yani bende bir yalan söyleme çabası giriyor işin içine.
Hani bende şu yok mesela. Sen beni aradın, tamam mı? Gerçekten de yeni uyandım. Tamam mı? Şunu diyemem mesela. Kanka ben yeni uyandım ya. Bunu yapamam mesela. Anladın mı? Hani uykulu konuşma diye bir şey bende yok.
Ama sen uyurken çok komiktin Fahri ya. Bacak bir tarafta, kol bir tarafta.
Biraz dağınık uyuyorum ben ya. <laughs> Harbiden. Dağınık uyuyorum. Ve önceden mesela bende şey yoktu. Alarm beni uyandıramıyordu. Artık o yok yani. Alarm çaldığı an 1-2 saniye içerisinde tak diye kalkıyorum artık.
Bak karga yine geldi.
Karga şey diyor. Yazıyor, yazıyor. <laughs> Fahri ile Hayri <laughs> podcast'e başladı.
Yeni podcast falan böyle.
Yazıyor.
Bağırış içinde yani. Bir.
Akrabalarını topluyor şu an yani. Ne yapsak da şunları rahatsız etsek.
Hadi gelin gelin gelin. Hadi sabote edelim falan. Hatta karga utanmasa biliyor musun? Şurada bizimle oturup konuşmaya çalışacak yani.
Evet evet. Bak ikiye çıktı.
Bak ciddi cidden geliyor yani.
İkiye çıktı. Geliyor abi. Ya zaten şimdi şöyle aynen.
Ama tadı tuzu burada kardeş.
Ve bunu ciddi olarak söylüyorum. Mesela elimde bir stüdyo imkanı olsa 3 bölümden birini burada yine çekmek isterim.
Ben 3 bölümden ikisini burada çekerim. Niye? Çünkü kütüphane var falan. <laughs> Hadi tekrar stüdyoya mı gideceksin ama?
<laughs> Aynen. Üşendiğinden yapıyor.
Evet.
Biz burada romantizm falan konuşuyoruz.
Romantizmi ne ara konuştuk ya?
Ya burayı seviyoruz ya, buranın romantizmini yapıyor.
<laughs> Tamam.
Edebiyat bakımından.
Evet tamam. Ya kanki sen de edebiyata o kadar uzak bir adamsın ki bağdaştıramadım konuyu.
Ayrıca bunu da ben sana öğretmeyeyim. Yani kanka aslında bak ben uzak bir adam değilim aslında. Nasıl diyeceksin?
Say lan 7 hececileri falan.
Nasıl?
<laughs> 5 hececi ama.
<laughs> Lisede kütüphaneciydim kanka falan diyor.
Anladın mı? Yok yok bak dikkat ettin mi? 5 hececi onlar aslında. Ben sana 7 hececi diyorum.
Değil mi?
Mal oldun yani. Kim lan bunlar falan diye.
Hani bozacı şıracıya hesap falan soruyor şu an.
Ve bak ben bir şey fark ettim kanka. Cidden böyle hani arkadaşlarım arasında böyle saçma sapan deneyler yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Böyle kimsenin bilmediği bir bilgiyi mesela diyelim ki işte Hıdrellez Ateşi kitabında okudum ki filler uçabiliyor.
Okey.
Anladım yani saçma sapan bir bilgi.
Evet.
Gittin ortaya attın bunu. Onlar direkt olarak kabul ediyor biliyor musun? Çünkü sen bir şey okudun. Sen onu biliyorsun. Bu arkadaş bana madik atmaz. Yani o yüzden ona güveniyorum. Ya da böyle bilgiye bir tapma söz konusu.
Aslına baktığın zaman aslına baktığın zaman bu durumu şöyle kıyasladım. Yani kafamda şöyle bir şey döndü. Hani annen gelir sana der ya mesela bak Hayri Allah diyen kediyi gördüm. Mesela Instagram'da görmüş, internette.
Evet.
Sen buna diyorsun ki <laughs> Allah falan diyor da. Sen bunu diyorsun ki ne?
Tamam. Hiko Baba da Allah diyor. <laughs>
Sen buna diyorsun ki anne diyorsun işte böyle böyle bu yalan haber falan gibisinden bir şey diyorsun mesela. Ha tamam diyor ama annen bunu arkadaşlarına söylediği zaman ya gerçekten mi? Kedi Allah mı demiş falan diyor mesela. Şimdi bu senin daha yeni bahsettiğin muhabbet. Sen diyorsun ki şu kitaptan okudum ki işte Hıdrellez Ateşi'nden okudum ki filler uçabiliyormuş. Sen bunu arkadaşlarına söylediğin zaman inanıyorlar ya.
Evet.
Bunu çocuğuna söylediğin zaman da çocuğun sana şunu diyecek. Baba kitaptan okuduğun her şeye inanma. Anladın mı demek istediğimi? Kuşaklar arası çatışma sürüp devam edecek böyle.
Evet. Şu an fark ettim onu.
Evet bu illaki olacak.
Peki tamam. Benim orada anneme inanmama sebebim muhtemel olarak işte annemi benden daha az bilgili görmem.
Veya sosyal medyanın inandırıcı olmadığını bilmen gerçeği.
İşte atıyorum annem bir profesör.
Evet.
Böyle bir bilgi var diyor. Ama orada da yalan haber var. Ben gidip de işte annem profesör olduğu için buna inanacağım. Bence burada durum ne biliyor musun? Bilgiye tapıyoruz.
Bence profesör olmasa olsa da inanmayacaksın işte. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu kuşak arası bir çatışma bence.
Yok zannetmiyorum.
Güzel savundun. <laughs> İkna oldum. Okey.
Zannetmiyorum, hayır. Öyle bir şey yok.
O zaman öyle değil abi.
Biz adamlarımıza öyle bir emir vermedik.
Ya o profil de çok iyi biliyor musun? O kafa çok iyi bir kafa ya.
Mükemmel ya. Ya sigaraya zam geldi diyor, anladın mı? <laughs> Yani tekele gidip almış sigarayı ve zamlı fiyattan. Adam diyor ki biz öyle bir emir vermedik.
E vermedin de daha yeni sigarayı kaça aldın pezevenk yani.
Peki hangi adamlar? Anladın mı?
Aynen. <laughs> Adamın kim? Ya o kesin şey kanka. Kurtlar Vadisi'nin 10 bölümünü bir gecede bitirip uykulu uykulu sokağa çıkmış bir adam falan.
Sonra tekel bayi açmış değil mi tüm parasıyla?
Aynen.
Herkesi tekel bayiden racon kesiyor. Ve mesela orada tekelciye şey diyor. Hani o tekelci biz öyle bir emir vermedik adamlarımıza falan diyor ya röportajda.
Evet.
Sonra birden bir telefon çaldığını düşün tekelcinin kafasında. Tekelci bir uyanıyor. Babası şu soruyu soruyor. Oğlum uyuyor muydun?